Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyicilerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Antalya'nın Manavgat ilçesinde Süt Üreticileri Birliği Başkanı Bilal Ay Beyefendi ile birlikteyiz. Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Merhabalar efendim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Başkanım kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
1959 Manavgat doğumluyum.
Evet.
4 çocuk babasıyım. İşte tahsilimizi Manavgat'ta, yüksek tahsilimiz yok. Manavgat'ta yaptık. Bazı nedenlerden, yani küçük yaşta babamı kaybettiğimden dolayı 18 yaşında İstanbul'a bir çalışma için gittim. 8-10 sene İstanbul'da, yani esas ticarete İstanbul'da başladım diyebilirim. Ondan sonra 1985'te Manavgat'a bir düğün merasimi için geldim ve Manavgat'ta da kaldım kendi memleketimde. O tarihten itibaren de Manavgat'ta sütçülük yapıyorum. Tabii bu arada işte köy muhtarlığı yaptık, işte konfeksiyonlarımız vardı falan vesaire, değişik işler yaptık ama
Evet.
2004 yılında çıkan 5200 sayılı Tarım Üretici Birliği yasasıyla birlikte kendim de zaten bir süt sektöründe olduğum için Manavgat'ta 2005'te Süt Üreticiler Birliği'ni kurduk. 20 kurucu üyemizle beraber o gün bugün Manavgat'ta süt üreticilerine hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki gelişim sürecini daha detaylı anlatabilir misiniz Sayın Başkan?
2005'te Manavgat'ta sütçülük, kendim de sektörün içinde olduğum için çok iyi analiz edebilirim. Burada 8-10 tane yerel mandıralar vardı.
Evet.
Yerel mandıralar Manavgat'ın sütlerini kendileri topluyorlardı, alıyorlardı. Ama ciddi sıkıntılar vardı. Hatta 2000 yılında Kaymakam Bey bir süt ihale komisyonu bile kurdu. Manavgat'ı 24 bölgeye ayırdı. İhaleyle işte bir komisyonun içinde köy muhtarları vardı, ziraat odası vardı, Tarım İlçe Müdürlüğü sekreteryalığını falan yapıyordu. Böyle bir yapı Manavgat'ın sütünü değerlendirmek için bu bile yürümedi. 2-3 sene devam etti. Çünkü turizm bölgesi olduğumuz için burada 6 ay burası iyidir. 6 ayda yaprak kımıldamaz.
Evet.
Yani böyle bir bölge. Bu bölgedeki yerel mandıracılarımız da yaz sezonunda süte ihtiyaçları olur. Kış sezonunda da turizm olmadığından dolayı hepsi sanki uyku moduna girer. Ama süt 12 ay devam eden bir sektör. Hayvancılık 12 ay devam ediyor. Hayvanlarımız 12 ay süt veriyor. İşte biz 2005'te süt birliğini kurduk. Toplama merkezleri, soğutma ve toplama merkezleri Manavgat'ın muhtelif yerlerine bu çalışmalara başladık.
Bu zaten olmazsa olmazdı. Yani Manavgat'ın sütünü 12 ay bir pazara aktarabilmekti amaç. Onun için toplama merkezlerine soyunduk. Manavgat'ta 2008 yılında Yeniköy'e ilk toplama merkezini yaptık. 2014 yılında Taşağıl bölgesine 20 ton kapasiteli toplama merkezi kurduk. 5 tane tankımız var. 2015 yılında Aşağı Işıklar Havzası'na yine 12 ton kapasiteli toplama merkezi kurduk. Ve bu toplama ve soğutma merkezlerine sütleri akşam sabah getirip analizlerini yaptıktan sonra sütü Türkiye'nin istediğimiz yere pazarlayabilir
Hale getirdiniz.
hale getirdik ki çünkü demek ki dediğim gibi yani sütü 12 ay pazarlamak çok önemliydi.
Süt üreticilerine sağladığınız kolaylıklar nelerdir?
Süt üreticine sağladığımız kolaylıklar, süt üreticilerinin sütlerini evlerinden alıyoruz, toplama merkezlerine getiriyoruz ve satıp hesaplarına parasını yatırıyoruz. Süt üretici ne kadar süt üretirse üretsin biz onlara yok fazla ürettiniz demiyoruz. İsterse 100 ton süt üretsinler, biz de bunları pazarlayıp hesaplarına parasını yatırabiliyoruz yani.
Evet. Sayın Başkan, verdiğiniz bilgiler için öncelikle ben size teşekkür ediyorum. Peki son olarak bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Ürettikleri sütlerin muhafazasını, sütler ürettikten sonra kaplarının temizliği, hijyen ortamına çok dikkat etmelerini önemli rica ediyoruz. Antibiyotikli sütü kesinlikle bizlere vermemeleri, bu konuda çok hassasız. Yani Tarım Bakanlığı hassas, herkes hassas. Sıkıntılarımız oluyor. Bunlara dikkat etmelerini önemli arz ediyoruz.